G T A altı erteleniyor mu? PlayStation Pro söylentileri ayyukaya çıktı. Oyun dünyası gündeminde yer etmiş olayları şöyle bir kavrayalım. Aslında ilk olayımız çok enteresan bir para mevzusu abi. Dragon's Dogma iki ve mikro ödemeleri konusu. Şimdi benim bu ay sıkı sıkı oynadığım üç tane oyun oldu. Biri Dragon's Dogma iki, biri Rise of Ronin, diğeri de Horizon Forbidden West. Horizon Forbidden West P C'ye yeni geldi. Hatta bu videomuzun destekçileri Nvidia, Asus ve İnce Hesap'ın özel bir kasası da var bunun için. Bu kasaya da ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Malum Horizon biliyorsunuz Nvidia teknolojilerini destekleyen bir şekilde çıkış yaptı. D L S S, D L S S teknolojisi sayesinde falan abi oyun yağ gibi bakıyor. Gerçekten son zamanlarda gördüğüm en iyi P C performans sunan oyunlardan bir tanesi. Özellikle Dragon's Dogma ikinin yaşadığı P C felaketlerinin ardından böyle bir şey oynamak iyi geldi. Tabi Horizon PlayStation beş versiyonu çıktığı zaman görüşlerimi orada anlatmıştım yani. İyi bir oyun olduğunu düşünüyorum Horizon'ın ama müthiş bir iş olduğunu düşünmüyorum. Özellikle açık dünyası abi görsel olarak mükemmel dursa da böyle hani beni böyle müthiş içimi gıdıklamıyor. Ama yine de ilk oyunu oynayıp böyle yarım memnun kaldıysanız ki ben yarım memnun kalmıştım abi. Buna bir şans verin çünkü bu ilk oyunun çok daha ötesinde bir iş. Ancak oyunun P C çıkışı Sony tarafını yeteri kadar memnun etti mi ondan emin değilim. Çünkü Dragon's Dogma iki öyle bir ortalığı kasıp kavurdu ki Horizon'ı oynayan oyuncu sayısı yani yok gibi bir şey. Kimse oynamıyor oğlum Horizon'ı. Ya normalde bu kadar da böyle yani göz ardı edilecek bir oyun falan değil abi. Çıktığından beri iki yüz bine yakın sattığı gözüküyor P C'de şu anda. En azından aşağı yukarı o miktarda satmış. Dragon's Dogma iki ise çıktığından beri bir buçuk milyona yakın bir satış sayısı elde etmiş. Sadece P C'den bahsediyorum. Şu an sosyal medyada Dragon's Dogma iki görüyorum. Sağda Dragon's Dogma, solda Dragon's Dogma iki görüyorum. Horizon'la alakalı hiçbir paylaşım, hiçbir şey görmüyorum. Belki pek çok oyuncu oyunun P C'ye çıktığından bile haberdar olmayabilir. Ama eminim ki belli bir kesim vardır. PlayStation'da görüp böyle olan ben buna bir gün şans vereceğim, ben de oynayacağım diyen yani. Onlar için bunu hatırlatmış olayım tekrardan. Dragon's Dogma ikideki mevzu da şu abi. Oyunla alakalı çok enteresan bir durum çıktı aslında. Oyun çıkmadan önce ben oynamıştım oyunu. İnceleme sürümü gelmişti bana ama inceleme sürümünde bunu görmemiştim. Oyunda enteresan bir mikro ödeme sistemi var. Bu ayyukaya çıktıktan sonra oyuncular bayağı çıldırdı. Oyunda normalde abi hızlı seyahat imkanı oldukça kısıtlı. Yani haritada böyle istediğin yeri seçip oraya çat diye ışınlanamıyorsun. Özel taşlar gerekiyor ışınlanmak için ve bunlar da eser sayıda çıkıyor yani. Özellikle oyunun ilk yirmi saati bende altı yedi taş falan anca vardı yoktu yani. Onları da çok kullanmak istemiyorsun. Yapımcı ekip de oyun çıkmadan önce şey diyordu işte açık dünyada böyle sağa sola ışınlanmak oyun deneyimini baltalayabilir. Bizim oyunumuzda ışınlanma olmayacak. Bizim oyunumuzda keşfetmek önemli olacak falan diye böyle keşfi vurgulayan şeyler söyledi ki bunlara saygı duyuyorum. Yapımcı tercihi, yapımcı vizyonu bunlara okeyim. Fakat bu ışınlanma taşlarının iki dolara satılması işte bu işi biraz yani yatıran durum oluyor. Ya sadece ışınlanma taşı değil bu arada. Pek çok şey satılıyor oyun içerisinde. İşte karakter tipini değiştirme vesaire vesaire falan filan. Bu arada bunların her birini oyun içerisinden parayla alabiliyorsun. Yani gerçek para vermeden oyun içerisinde kasarak da bunları alabiliyorsun. O yüzden bunlara pek takılmıyorum. Her yapımcı bir şekilde bunları satmaya çalışıyor. Ubisoft da aynısını yapıyor. Bunlar da aynısını yapıyor yani. Resident Evil dörtte de yapmışlardı. Garip garip şeyler satıyorlardı. Burada da yapmışlar. Ancak benim burada bir kırmızı çizgim var. O da ışınlanma taşı. Şimdi bir insanın kırmızı çizgisi ışınlanma taşı olabilir mi diyebilirsin. Evet saçma. Fakat sevgili yapımcı arkadaşım sen demedin mi bize ışınlanma bu oyunda öyle çok kolay yapılacak bir şey olmamalı. Keşfetmen lazım, gezmen lazım vesaire vesaire diye. Bunu dedikten sonra ışınlanma taşını niye satıyorsun abi? Ya gene problem değil. Benim oyun deneyimimi etkileyen bir şey değil. Ben evde oturuyorum, oynuyorum. Ancak bunun böyle kabul gören bir şey olmaması da lazım. Çünkü bunun sonu yok yani. Bu yüzden insanların tepki göstermesini pozitif bir şey olarak algılıyorum. Çünkü yapımcılar böyle şeylerden korkar arkadaşlar. Hiçbir şey tepki göstermediği zaman abi bu yarın başka bir şey de satmaya başlar. Başka bir şey satmaya başlar. Ve bu sattığı şeyler yüzünden oyunun mekaniğini değiştiriyorlar mı değiştirmiyorlar mı bunu Oynayamamaya başlarsın. O yüzden arada böyle bazı şeylere yüksek ses tepki vermek gerekiyor ki, sert eleştirmek gerekiyor ki yarın bir gün başkası da aynı şeyi yapacağı zaman kafasında soru işareti olsun. Eli gitmesin, yapmak istemesin vesaire vesaire. Yoksa bu taşların hepsi oyun içerisinde satın alınabiliyor. Dediğim gibi oyun içerisinde para biriktirerek, oyun parasını biriktirerek alabiliyorsun. Ona bir şey demiyorum. Ama oyun içerisinde çaba harcaman gerekiyor. Bir efor sarf etmen gerekiyor. Bu resmen hile kodunu aktif ediyorsun sen para verip yani ve sınırsız taş alabiliyorsun. Ne kadar paran varsa o kadar taş. Hem bu mikro ödeme muhabbetlerinin çok ayyukaya çıkması hem de oyunun P C performansının berbat halde olması Steam incelemelerini bayağı bir negatif etkiledi. Oyun çıktığı zaman Steam incelemeleri yüzde otuz sekize kadar falan düşmüştü yani. Ama şunu da net altını çizeyim abi, oyuna girin böyle oynamaya başlayın. Oyun mikro ödeme varmış yokmuş bunlara hiç değinmiyor. Hiç ittirmeye çalışmıyor yani size. Bakın mikro ödememiz var, bakın almak ister misiniz falan demiyor. Bence burada şöyle bir ikilem de olmuş olabilir. Capcom'un pazarlama ve atıyorum satıştan sorumlu birimiyle oyunu yapan ekip arasında bir anlaşmazlık olmuş olabilir. Çünkü oyunu yapan ekip oyunu yaparken bu satılır bu satılmaz diye karar veriyor mu vermiyor mu bundan emin değilim. Capcom kocaman firma. Yani oyunu yapan ekip oyunu yapıp bitirdikten sonra dışarıdan bir ekip gelip ya biz bunu satabilir miyiz? Satabiliriz. Bunu satar mıyız? Satarız falan diye müdahale ediyor olabilir. Sonuçta oyunu yapan ekip de abi Capcom'un çalışan memurları yani, <laughs> yani orada çok bir söz hakları ne kadar var emin değilim. G T A altı erteleniyor mu? Bir başka gündemi sarsan haber abi G T A altının ertelenmesi durumu. Bununla alakalı bayağı bir mevzu dönmeye başladı. Sağlam kaynakların iddialarına göre oyunun iki bin yirmi altıya ertelenmesi olası gözüküyor şu anda. Şimdi konunun çıkış noktası şu: geçtiğimiz haftalarda görmüşsünüzdür belki Rockstar'ın çalışanları ofise davet edildi. Normalde Rockstar pandemi sürecinde insanlar evlerinden çalışabileceklerini, bundan sonra evden çalışmanın normal ve standart haline geleceğini söylemişti ve böyle de devam etti bu yıllar içerisinde. Çalışanların büyük çoğunluğu kendi evlerinden çalışmaya devam ettiler. Fakat geçtiğimiz haftalarda Rockstar bir anda çalışanların hepsini ofise çağırdı. Ofise gelemeyecekleri de yollarını ayıracaklarını söylediler. Yani bildiğin mecbur ofise gelmek zorundasın kardeşim dedi. Bundan sonra da internette bayağı bir muhabbet döndü. Çalışanlar buna isyan etti. Çalışanlar isyan edince oyuncular isyan etti. Kardeşim evden çalışmak nedir yani? Gidin ofiste çalışın işte dedi. Ya çok fazla sayıda oyuncu Rockstar çalışanlarına fazlaca laf etti yani. Yani herkes dokuz beş iş yerine çalışırken sen niye evden çalışacaksın lan? Yürü iş yerine falan yorumlarını gördüm. Fakat çalışanların da söylediği şey şu: abi tamam okey iyi güzel diyorsunuz da bize evden çalışabileceğimiz söylendiği için biz taşındık. Atıyorum ofis İstanbul'daysa abi ben Ankara'ya taşındım yani. Ben İzmir'e taşındım. Ben bilmem nereye taşındım. Şimdi iki hafta içerisinde bana diyorlar ki tekrar buraya geleceksin. E ben tüm düzenimi kurmuşum, ne yapacağım? Çocuk okula gidiyor, bilmem ne şunu yapıyor. Cart bunu yapıyor. Cart şunu yapıyor. O zaman bana en baştan söyleselerdi kardeşim diyor ki bu da haklı bir isyan bence de. Ya şirket eğer bunu taahhüt etmişse evden çalışacaksınız okeydir demişse bir anda ofise çağırınca herkesin hakikaten hayat planı alt üstü olabilir. Tabii Rockstar çalışanların ofise çağırınca bunun sebebini de söylemek zorunda yani. Bir anda hadi canım sıkıldı ofise gelin falan diyemiyor. Bir sebep göstermesi gerekiyor. Sebebi de gizlilik olarak gösterdi. Yani oyunun son aşamalarına geldik artık. Oyunla ilgili bilgi sızmaması lazım. Bilgi sızarsa sıkıntı olur. O yüzden lütfen ofise gelin, ofisten çalışın. Biz de online olarak çalışmak yerine biraz daha offline çalışmaya başlayalım. Ancak çalışanlar sebebin bu olduğunu düşünmüyor. Oyunun planlanan geliştirme sürecinin gerisinde kalmasından dolayı böyle bir karar alındığı iddia ediliyor. Şu anda çünkü Rockstar'ın tepe yöneticileri, üst yöneticileri oyunu iki bin yirmi beş yılında yetiştiremeyeceklerini öngörmeye başlamışlar. Yani iki bin yirmi altı yetişecek gibi duruyor bu falan diyorlar. Ya bu yüzden çalışanlar ofise çağırıyorlar ki iki bin yirmi beşte çıkabilelim. Çalışanlara ek mesai yaptırırız, bir şey yaptırırız falan filan. Bu sayede iki bin yirmi beşi zorlayabiliriz gibi bir düşünceleri var. Şu an oyunla alakalı en makul görülen tarih iki bin yirmi beş yılı sonbahar tarihi ama ben ilk seferde söylemiştim, hala söylüyorum. iki bin yirmi beşte duyurulacaksa iki bin yirmi altıda çıkar. Yani zor. Hani bu oyunun ertelenmeme şansı sıfır ya. Ya bak sıfır yani. Herhangi bir büyük oyunun ertelenmeme ihtimalini ben yani öngöremiyorum şu anda. G T A gibi böyle ucu bucu belli olmayan abi devasa bir oyunun ertelenmeme şansı çok çok zor. Ki Rockstar olabildiğince pürüzsüz oyun çıkartmaya çalışan bir firma. Bu yüzden kesin ertelerler. Bir de şu anda şirket içerisinde bir mutsuzluk olduğu da aşikar. Bu mutsuzluğun performansa nasıl yansıyacağını da merak ediyorum yani. Çünkü çalışanların belli bir kısmının ofiste geçirdikleri zamanla alakalı ciddi dertleri var. Normalde online'dan bir mesajla çözülebilecek konular için saatlerce toplantı beklemek gibi böyle durumların ortaya çıktığını söyleyen çalışanlar var. Ya bunun da haliyle işi hızlandırmadığını, yavaşlattığını söylüyorlar. Ancak tabii ki de biz hikayenin genelde bu kısmını tek bir taraftan diyoruz. Yani çalışan tarafından bu isyanları duyuyoruz ama yönetici tarafından neler dönüyor bilmiyorum. Hani bu karar alırken neyi düşünerek verdiler bilmiyorum bu kararı. Yani güvenlik zafiyeti mi, işleri hızlandırmak mı, ekstra mesai mi, ne olacaksa olacak artık göreceğiz. Özellikle Batı toplumlarında şu anda çalışma saatleri, ekstra mesailer gibi konular çok didik didik ediliyor. Hem oyuncular cephesinde hem basın cephesinde bunun haber bir değeri var. O yüzden oyun firmaları da bu konuya hassas yaklaşmaya çalışıyorlar Batı dünyasında. Asya'da öyle bir şey yok. Çin'de abi çatır çatır sabaha kadar herkes mesai yapıyor. Bak bu Batı dünyasıyla Çin arasındaki fark yani oyun dünyasına nasıl yansıyacak çok merak ediyorum. Çünkü Batı dünyası tabii ki de insanlık, işte çalışma şartları, optimize şeyler falan filan bu konulara aşırı hassas yaklaşıyor. Bu yüzden de belli standartlarda iş yapmaya çalışıyorlar işte. Yani aman ekstra mesai olmasın, aman bir şey olmasın falan filan. Diğer taraftan hani bizim kültürümüzde belki işte Asya tarafında falan insanların mesai kavramı ne kadar iyi çalışıyor emin değilim açıkçası yani. O yüzden kültürel olarak da o tarafın Amerika tarafını yakalama ihtimali böyle bir geliyor gibi geliyor bana ama emin de değilim. Sonuçta Rockstar'ın bu oyundan kazanacağı para o kadar büyük bir para ki, o kadar fazla insanın gözü bu oyunun üzerinde ki bu tarz büyük ürünlerde ki abi bu eşi benzeri olmayan büyük bir ürün olacak. Yani büyük ihtimalle G T A altı çıktığında herhangi bir eğlence ürününün yaratmadığı etkiyi yaratacak. Yani ne film ne dizi ne bilmem ne hiç kimse yanına yaklaşamayacak yani öyle bir ekonomi yaratacak yani. O kadar büyük bir şey ortaya koyacak. Gerekirse çalışanları zincire vururlar, gene de o oyunu bir şekilde çıkartırlar diye düşünüyorum yani ama iki bin yirmi beş bana hala iyimser geliyor. Bu haberleri görmeden önce de erteleneceğini düşünüyordum. Bu haberleri gördükten sonra iki bin yirmi altı çok daha olası geliyor. PlayStation beş Pro geliyor. Aslında bu şaşırtıcı bir haber değil çünkü PlayStation dört Pro da çıkmıştı. PlayStation beşin de Pro versiyonu çıkacağı belliydi. Bundan sonra konsollar böyle çift dikiş, üç dikiş falan çıkacaklar. Hatta ben PlayStation beş Pro'nun ikincisi bile çıkabilir diye düşünüyorum yani. Fakat haber sadece bununla sınırlı değil abi. Güvenilir kaynaklar PlayStation beş Pro'nun teknik özelliklerini de ortaya çıkarttı. Şimdi ben teknik anlamda çok süper yeterli bir insan değilim yani bakıp da böyle ha burada bunu yaparlar, burada şunu yaparlar diyemem. Ama en önemli fark tabii ki de grafik işleme kapasitesi. Yani yeni gelecek PlayStation konsolunda daha büyük ve hızlı bir G P U kullanılacak. Ya PlayStation beştekine göre aşağı yukarı yüzde kırk yüzde kırk beş daha hızlı render yapabilecek bir G P U'su bulunacak. Ancak asıl fark PlayStation beş Pro ile birlikte P S S R isimli bir D L S S benzeri teknolojinin geliştiriliyor olması. Yani Nvidia'nın D L S S tarafında yaptığı işlerden çok memnun kaldığımı, D L S S'in gerçekten performans arttırdığını hep söylüyorum, her video söylüyorum. Ya bu sponsor içerik muhabbette söylemiyorum yani. Hakikaten D L S S'i her oyunda kullanıyorum ve ilk günden beri gelişimini görüyorum. Ciddi anlamda F P S artışı veren bir teknoloji ve her Nvidia kartı kullanıcısına diyorum ki oğlum şunu kullanın lan. Belki PlayStation beş tarafı da benzer bir teknoloji tarafına gidiyor. Bu PlayStation beş Pro ile beraber dört K altmış F P S'nin bir standart haline gelmesini umut ediyorlar. Hakikaten gelsin artık abi. Çünkü tüm oyunlar artık otuz F P S standartında kalmaya başladı ya. Bak Dragon's Dogma iki oynadım, otuz F P S kırk F P S gidiyor geliyor. Bazen yirmiye falan düşüyor yani. Rise of Ronin oynadım, altmış F P S'de oyun çok kötü gözüküyor. Ya oyunun eli yüzüne bakılabilmesi için otuz F P S çekmen lazım ki grafikler biraz toparlasın. E Final Fantasy'de de benzer bir durum abi. Çok blurlaşıyor etraf. Çok böyle çamurlaşmaya başlıyor. altmış F P S oynamaya çalıştığı zaman otuz F P S'ye düşüyorsun.
Güya PlayStation beş ilk duyurulduğunda neydi? dört K altmış F P S standart olacaktı. Daha standart olan dört K altmış F P S bir oyun göremedim yani. iki bin yirmi beş yılında konsolun yayınlanması planlanıyor. G T A altının da büyük ihtimalle altmış F P S olacağını zannetmiyorum ben. PlayStation beş Pro'da da dört K otuz F P S olacaktır. Ya bu G T A altıyı nasıl yapacaklar lan? Bak bazen R D R ikiyi şöyle açıp tekrar bakıyorum böyle. Ulan bu oyun PlayStation dörde çıktı diyorum ya. PlayStation dörtte bu oyun nasıl çalıştı ya? Oğlum oyun mükemmel duruyor ve PlayStation dörtte çalıştırmış Rockstar bunu. Yani PlayStation beşte de o yüzden G T A altı gibi bir şaheser çıkabilir. PlayStation beş Pro'da belki altmış F P S versiyonunu görürüz falan. İptal edilen Spider-Man oyunu. Geçen haftadan enteresan haberlerinden bir tanesi de bir Spider-Man videosunun sızmasıydı abi. Spider-Man'in online oyunu yapılıyormuş lan. İptal etmişler ve bizim haberimiz olmamış yani. Üstelik bayağı da final versiyonuna yaklaşmışlar yani. dört kişi iniyorsun haritaya, farklı Spider-Man'lerle milleti dövüyorsun. Bildiğin servis oyunu kafası abi. Sadece dört tane Spider-Man var ve dört Spider-Man'den birini seçip onlarla böyle haritada geziyorsun, vuruyorsun, ediyorsun, kırıyorsun bilmem ne falan. Ya kesin satacak bir oyun olurdu yüzde yüz eminim. Fakat bekledikleri geliri getirmeyeceklerini düşünmüş olmalı ki iptal etmişler. Bak Sony'nin bu tutumunu seviyorum ha. Böyle illa bunu yapmak zorundayız diye yapmıyor. Böyle servis oyunu yapmamız lazım, her şeyi servis oyunu yapalım kafasında değiller. Last of Us'ın servis oyunu yapıyorlardı. Onu da iptal ettiler ki bayağı bir insan hayal kırıklığına uğradı. Ben de yani hani Last of Us'la alakalı bir şey oynamak isterdim. Servis oyunu olsun olmasın yani bir şey oynaması hoşuna gidiyor insanın Last of Us'la alakalı. Fakat biz bunun kalitesini koruyamayız. Biz bunu istediğimiz seviyede yapamayız. Bunu yaparsak başka bir şey yapamayız diye iptal ettiler. Spider-Man'i yapan ekip yani Insomniac da bir servis oyunu yapıyormuş. Fakat onlar da büyük ihtimalle benzer sebeplerden ötürü vazgeçtiler. Sony Helldivers ikinin müthiş başarısından sonra tekrar böyle yükselmiş midir bilmiyorum. Tekrar servis oyunu yapmamız lazım. Spider-Man'i getirin, Last of Us'ı getirin falan diyecek mi emin değilim. Ama umarım demez. Yani bencil bir istek. Bu dört kişi Spider-Man'i görünce insanlar heyecanlanmış falan filan ama hangi kalitede olacağını nereden bileceğiz abi şimdi yani. Adamlar iptal ettiyse bir sebebi vardır. Yani fragmanda afilli duruyor olabilir de işte olmuyor böyle şeyler yani. Fragmanda gördüğün her şey fragmandaki gibi olsa zaten şu an gördüğümüz her şey mükemmel olmalıydı. Filmiymiş, dizisiymiş, oyunmuş, kötü fragman görmüyor ki, her yerde müthiş fragmanlar var. İptal ettilerse ben inanıyorum abi. Geçerli bir sebepleri vardır. Insomniac eli yüzü düzgün bir firma yani. Yaptığı işin hakkını vererek yapan bir firma. Demek ki bir şey hoşlarına gitmemiş. Oynadığım oyunlar. üç tane açık dünya oyunun benzer dönemde çıkmış olması aslında çok enteresan bir şey oldu. Yani bunlar arasında Dragon's Dogma'nın tabii ki de su götürmez bir zirvesi, galibiyeti var şu anda. Horizon çünkü çıkalı çok oldu. PlayStation'da bu arada on milyon satışı geçmiş bir oyun aslında. Orada başarılı olmuş bir oyun ama P C'de hakikaten beklediği etkinin uzağında bir çıkış yaptı. Ama şöyle bir gerçek var abi. üç tane oyunu arka arka oynayınca yani Dragon's Dogma, Rise of Ronin, Horizon bir şey fark ediyorsun. Geleneksel açık dünya formüllü oyunlar sıkmaya başlıyor insan. Yani A noktasından B noktasına git ve orada görev yap mantığı biraz böyle beni baymaya başladı. Yani beni zaten bayıyordu bir süredir de genel oyuncu kitlesini de heyecanlandırmıyor eskisi kadar. Bak Horizon dünyası mükemmel, görsellik şahane. İki sene önce çıkmış bir oyun diyorum. Bu P C'de daha da cayır cayır duruyor yani. Hani hakikaten bakıyorsun oğlum diyorsun ki ulan çok iyi lan. Açık açık konuşalım ya abi, Dragon's Dogma ikinin de dünyası güzel ama Horizon kadar görsel anlamda etkileyici değil. Ancak Dragon's Dogma ikinin açık dünyada yaptığı şey de Horizon ve diğer Rise of Ronin'de yok. Dragon's Dogma kendi hikayeni oluşturmana izin veren bir yapı kurmayı başarmış. Aslında en büyük farkı bu. Olay sadece açık dünyada A noktasından B noktasına gitmek değil abi Dragon's Dogma'da. Giderken yaşadığın macera, yaratıklarla savaşırken bir anda bambaşka bir yaratığın gelip seni darlaması, devasa canavarları çevreyi kullanarak öldürebilmek, aşağı düşürebilmek, aşağıdan yukarı çıkarabilmek. Yani bir aksiyona girdiğin zaman senaryonun farklı sonuçlarla biteceğini biliyorsun. Sen bir yaratık tepesine binip böyle kafasına vura vura keserken abi başkası böyle bir suya düşürüp <laughs> böyle öldürebiliyor. Bir yaratığı böyle peşine takıp başka bir yere götürebiliyorsun. O sırada etrafta birileri varsa onlar da sana yardım ediyor falan ve bir anda savaş daha farklı bir boyuta çıkıyor. Yani planlanmamış olayın çok fazla vuku bulması açık dünyasını heyecanlı ve yaşayan bir hale sokuyor. Yaşayan açık dünya kavramından bahsederiz. Bu kavramdan bahsederken çoğu zaman insanlar böyle gerçekçi N P C'ler, hikaye parçaları falan gibi şeyler düşündüğümüzü hayal edebilir. Çünkü yaşayan açık dünya deyince böyle sanki insanların yaşıyor olduğunu hissettirmesi gerekiyormuş gibi geliyor değil mi? Ama bunun her seferinde böyle olmasına gerek yok abi. Yaşayan bir açık dünyanın bence bir numaralı kuralı senden bağımsız bir şeylerin olduğunu hissetme. Yani sen o an orada bulunmuyor olsan bile oradaki insanların bir şekilde bir şey yaptığını hissediyorsan o zaman o dünya yaşıyor demektir. Biraz daha geleneksel olan açık dünyalar, yani Horizon açık dünyası gibi geleneksel açık dünyalar sen olmadığın sürece yaşamazlar. Yani seni beklerler ya. Tüm N P C'ler otururlar ve seni beklerler. Bakın bunu da tercih edebilir insanlar. Bu bir zevk meselesidir. Fakat benim yakın zamanda gördüğüm trend insanların biraz daha bu tarz işlerden soğumaya başladığını gösteriyor. Bak Helldivers ikide online tarafta bunun başarılı örneklerinden bir tanesi insanların kendi senaryosunu çıkartmasına izin veren aksiyon sekansları oluşturmasına imkan sağlıyor. Palworld de mesela yakın zamanda viral olan oyunlardan bir tanesi. Gerçi o Pokemon'ları köleleştirdiğin için viral oldu ama genel orada da bir serbestlik, bir kendi tarzını ortaya koymak var. Yani türünden bağımsız oyun bir single player olsun, multiplayer olsun fark etmez. İnsanlar kendi hikayelerini çıkarabileceği şeylere daha fazla yoğunlaşmaya başladılar. Ben ilerleyen zamanlarda Horizon daha fazla P C oyuncusuna ulaşacağını düşünüyorum bu arada. Şu an Dragon's Dogma iki hype'ı var. O geçtikten sonra millet biraz daha Horizon'a şans verecektir. Çünkü iyi bir oyun. Ya bahsettiğim şey böyle ara seviye bir oyun değil yani. Bayağı sağlam bir oyun var orada. Ve en büyük alameti farikası abi yaratıklarla farklı şekilde aksiyona girmenize izin vermesi. Aslında o da orada kendi senaryonu çıkartmana izin veriyor. Kullanabileceğin farklı silahlar var. Tuzaklar kurabiliyorsun. Yaratıkların zayıf noktalarından vurarak onları böyle daha savunmasız hale getirebiliyorsun. Bunların hepsi de aksiyona farklı bir çeşitlilik, aksiyona farklı bir dinamizm getiriyor. Ama tabii ki de bir açık dünya serbestliği kadar akılda kalıcı, etkileyici ve görsel olarak böyle bakınca aa buradan ne acayip bir şey çıktı ya dedirtmiyor. Bunu dile getiriyorum çünkü şunu merak ediyorum abi. Oyun yapımcıları da trendleri takip eden insanlar. Yani ne istiyor oyuncular, neyi seviyorlar, neyden zevk alıyorlarsa ona yönelmek isteyen insanlar. Elden Ring'de de benzer bir hikaye gördü insanlar. Elden Ring'de de o serbestlik, o keşfetme olayı, kendi hikayeni çıkartma olayı çok sevildi. Büyük bir hit oldu. Bu görüldü. Yakın zamanda viral olmuş oyunların hepsinde bu durum var ve bu durum oyun yapımcılarının ilerleyen yıllarda yapacağı oyunları etkileyecek mi merak içerisindeyim. Bu durumda en merak ettiğim firma kim dersen Ubisoft. <laughs> Yani Ubisoft'un ne yapacağını çok merak ediyorum. Özellikle bir sonraki Assassin's Creed'de. Tabi açık dünya dedik. Resident Evil'ın yeni oyunun da açık dünya olacağı söylentisi ortaya çıktı. Bayağı güçlü bir söylenti abi bu da yani. Resident Evil dokuz açık dünya nasıl olacak lan? Aslında teknik olarak baktığın zaman abi Resident Evil dörtte de Village'da da bir açık dünya konsepti minik de olsa var. Yani git gel yapman gerekiyor. Bir merkez noktası var. O merkezden sağa sola gidiyorsun. Benim tahminim açık dünya deyince öyle G T A gibi devasa bir haritası olmayacaktır. Herhalde olmayacaktır değil mi lan, ne bileyim. Ama bir merkezden belli yerlere gittiğin, giderken de yolda yaratıklarla mücadele ettiğin bir yapı sunacak diye düşünüyorum. Yani Resident Evil Village'ın daha geniş konseptli halini düşünün abi. Bölgeler birbirine daha bağlı olacak vesaire falan, yani öyle geleneksel bir açık dünya formülüne gitmezler gibi geliyor bana ama bakalım çıkınca göreceğiz. Şimdi gelelim videomuzun destekçisine. Videonun başına bahsetmiştim bu sistem bize eşlik edecek video boyunca diye. Horizon Forbidden West'in P C'ye çıkışı adına böyle bir kasa ayarlamışlar abi. Kasa fiyat performans kasası, içerisinde Asus'un Nvidia R T X dört yüz altmış ekran kartı bulunuyor. Nvidia'nın son nesil ekran kartlarından bir tanesi sekiz gigabayt grafik belleğine sahip. Nvidia'nın yeni nesil D L S S ve R T X teknolojilerini tamamen destekleyen bir kart abi. Horizon'da da bu arada gösterdiğimiz üzere D L S S kullanabiliyorsunuz. Bu arada Horizon bayağı optimize çalışan bir oyun yani. D L S S ile beraber falan çok rahat performansı iyi şekilde verebiliyor. Kaldı ki oyunun görsel kalitesi, görsel seviyesi falan da oldukça kuvvetli. Yani son yıllardaki oyunlara falan baktığınız zaman abi en iyi gözüken oyunlar listesi yapsanız böyle görsel anlamda Horizon'da net olarak oraya bir yere koyarsın yani. Yani Cyberpunk'ta biriyle kapışabilir belki ama ilk üçe girer, girebilir lan ilk üçe. Harbiden iyi durmuyor mu oğlum? Bayağı iyi duruyor yani. D L S S'in verdiği güçle abi bu iyi durma olayı çok daha rahat bir performansa da dönüşüyor. Nvidia'nın bu D L S S üç ile beraber eklenen kare oluşturma teknolojisi sayesinde artık da oradan F P S artışı da alıyoruz böyle cayır cayır hem de. Bu sayede Horizon Forbidden West gibi iyi gözüken bir oyun bile dört K çözünürlükte akıcı bir performans gösterebiliyor. Hem çevre tasarımı etkileyici duruyor hem bitkilermiş, canavarlarmış falan filan böyle kaliteli haliyle deneyimleyebiliyorsun. Ekran kartının yanı sıra işlemci tarafında Intel'in on ikinci nesil i beş işlemcilerinden i beş on iki bin altı yüz K F tercih edilmiş. üç nokta yedi gigahertz çekirdek hızına sahip on çekirdekli bu işlemci oyun performansıyla da günlük kullanımla da memnun edecek bir işlemci. Anakart olarak Asus'un H altı yüz on M K modeli tercih edilmiş. Bununla beraber on altı gigabayt belleğe sahip iki adet D D R dört RAM var ve beş yüz gigabaytlık depolama alanına sahip bir M iki S S D de bulunuyor. Tüm bu parçalarda abi Bitfenix'in Artemis adlı bu şık kasasında bir araya gelmiş. Beyaz ağırlıklı bu kasanın içerisinde de altı yüz wattlık bir güç kaynağı bulunuyor. Tabi burada özelleştirme seçeneğiniz de mevcut abi. Linke tıklayıp gittiğinizde orada kendiniz de istediğiniz parçayı yükseltebilirsiniz, değiştirebilirsiniz vesaire vesaire gibi ayarlayabilirsiniz. Bu sistem şu anda ilk elli adetini özel olarak indirimli durumda. İlk elli adetin ardından fiyatı artacak. Onu da söylemiş olayım. Eğer alma planı olan varsa abi linke tıklayıp bakıp kendisi de kurcalayabilir bilgilerine.